Ve Kızlan Dağı'na ulaştık arkadaşlar. Bakın yılın ilk karı. <laughs> Görüyor musunuz ne kadar güzel ya. Yılın ilk karı. Çok güzel. Çok güzel. Küçücük bir çam ağacı yetişmeye çalışıyor kayaların arasında. Görüyor musunuz? Ya çok güzel. Hiç şehirdeki karlara benzemiyor. Harika. Çok güzel. Evet, ulaştık karlara. Çok güzel. Bakın. Hı. Çam ağaçları çok var. Çam çeşitleri. Harika. Gerçekten Türkiye dünyanın en güzel yeri. Bakın dağ kekiği buldum arkadaşlar. <laughs> Karların içinde dağ kekikleri. <laughs> Harika ya, tablo gibi. Gerçekten dünyanın en güzel, en güzel yeri Türkiye. Bakar mısınız ya? Çok güzel. Sessizlik hakim, bol oksijen. <laughs> Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel arkadaşlar. Bakın karşıda Kızalan Mahallesi. Bunlar Kızalan Dağları. Çok uzun video çekmek isterdim ama biraz soğuk. Bunlar yabani meyve ağaçları. Yabani erikler sanırım. Bakın orman gülleri. Dalında bir tane kalmış kuşburnu. <laughs> Şunun güzelliğine bakın ya. Tek bir tane kalmış. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.